Adanalı hemşehrilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Her zaman ifade ediyoruz. Başta terörle mücadele, zehir tacirleri yani uyuşturucuyla mücadele, organize suç örgütleri, düzensiz göç ve göçmen organizatörleriyle mücadele ve aynı zamanda değerli arkadaşlar bizim adli vaka sayımızın eskilerin tabiriyle ceraimin %90'ının üzerindekini oluşturan asayiş suçları ve onların detaylarıyla ilgili bugün değerlendirmeleri yaptık. Çok büyük bir şehir Adana'mız, özel bir şehir. Tarımdan sanayiye, ticaretten hizmet sektörüne, her alanda başarıdan başarıya koşan bu şehir, bütün hemşerilerimiz tarafından huzurun en güzelini hak ediyor. Ve burada hem emniyetimiz, hem jandarmamız, hem sahil güvenliğimiz kendi görev alanlarında gördüm ki ve takdir ettim ki valimizin, tekrar ediyorum, başkanlığında tüm kurumlar, güvenlik hizmetiyle ilgili olan tüm kurumların birbirleri arasında hamdolsun mükemmel bir uyum var. Ve bu uyum, bu güçlü işbirliği huzur ve güven hizmetinin tecelli etmesiyle ilgili ve şehrimizdeki hemşehrilerimizin beğenisini kazanmayla ilgili büyük bir mesafe almakta, daha da alacağını görüyorum. Hemen bir örnek vereyim değerli basın mensupları. Ruhsatsız silahlarla ilgili mücadelede hem adliyemizi hem de mülki idare amirliğimizi, valiliğimizin koordinasyonunda yapılan çalışmaları takdir ediyoruz. Dün Ankara'da, evvelsi gün Mersin'de, Adana'daki bu başarılı çalışmayı örnek olarak gösterdik. Plan bütçe konuşmamızda da orada ruhsatsız silahla ilgili cezaların caydırıcılığıyla ilgili mutlaka yeni bir hareket yapılmasıyla ilgili de sayın milletvekillerimize durumu paylaştık ve onlardan da çok büyük bir destek vaat edildiğinde memnuniyetle müşahede ettim. Demem o ki hırsızlıkla ilgili polis bölgesinde günde 4 civarında hırsızlığın oluyor olması, evet biz birin bile kabul edemeyiz ama böyle büyük bir şehirde rakamı bu noktaya indiriliyor olması da evet bir başarı. Ama arkadaşlarımız sıfır rakamına kadar gayret göstereceklerini ve onu da koruyacaklarına dair bir inanç gördüm. Ben bugün Adana'da büyük bir heyecan gördüm arkadaşlarımda. Uyuşturucuyla mücadelede Rutin arz dediğimiz, yani günlük satıcısından, torbacısından bunlarla mücadele noktasında Narbas'ta beraber, yani 112'nin ve Uyuma aplikasyonundan Adanalı hemşehrilerimizin bize yansıtmış oldukları, yani arayıp da ismini hiç söylemeden burada bunu gördüm, burada şu var, lütfen şuraya bir bakın sözlerinin bizim için ne kadar önemli olduğunun altını çizmek istiyorum. Ve buradan kıymetli basın mensuplarımız aracılığıyla ekranları başında bizi izleyen Adanalı hemşehrilerimden şunu istiyorum. Bakın, biz zehir tacirlerinin nefesini kesmekte kararlıyız. Biz organize suç örgütlerinin tamamını enseleyip adalete teslim etmeye kararlıyız. Ve kendimize bir süre biçtik. Özellikle organize suç örgütleriyle ilgili. Bugüne kadar yapılanları ve onların isimlerini zikretmiyorum. Ama bizim biraz daha işimiz var. Bunların da hakkından geleceğiz. Hiç merak etmeyin. Bize yardımcı olun. Gördüğünüz, hissettiğiniz ne varsa bu çeteler, organize suç örgütleri, uyuşturucu satıcıları, düzensiz göçle mücadele ediyoruz ve düzensiz göçmen veya diyorum asıl hedefimiz o, düzensiz göçmen aracılığı yapan organizatörler. Yani göçmen kaçakçısı organizatörleri. Bunlarla ilgili lütfen bize bilgi verin. Biz bunların gereğini yapalım. Ve burada şunu da söylemek istiyorum. Bugüne kadar bunları aldık, götürdük. Tutuklananlar tamam, onlar cezaevine gitti. Adli kontrol kararı veya dosyasında yeterli delil olmayıp da serbest bırakılanlarla da ilgili hemşehrilerimden bir şey istiyorum. Biz bunları da bırakmış değiliz. Evet, tövbe edip bir daha bu suçu işlemiyorlarsa canımıza minnet. Ama o huylarında devam ediyorlarsa ki biz onları hiçbir zaman arkadaşlarımız bırakmış falan da değil. Göreceksiniz, eğer o suçu işlemeye devam ediyorlarsa daha önce tutuklanan arkadaşlarının yanına onları göndermeye kararlıyız. Adanalı hemşehrilerimize en kalbi sevgilerimi, saygılarımı iletmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.